Merhaba sevgili öğrenciler. Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıfın 8. ünitesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. ünitemizin ismi Chores, yani ev işi anlamına geliyor, ev işleri anlamına geliyor. Dilerseniz öncelikle LGS'de karşımıza en sık çıkacak olan kelimelerle dersimize başlayalım. Öncelikle kelimelerden bahsedeceğiz. Word list. İlk kelimemiz clean the windows, camları temizlemek. Do chores, ev işi yapmak. Zaten ünitemizin ismi de chores. Clean up, temizlemek. Take out garbage, çöpü çıkarmak. Do the grocery shopping, market alışverişi yapmak. Tidy up toys, oyuncakları toplamak. Cook the meal, yemek pişirmek. Water the plants, bitkileri sulamak. Wash the dishes, bulaşıkları yıkamak. Vacuum the carpet, zemini ya da halıyı süpürmek. Load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak. Empty the dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmak. Wash the car, arabayı yıkamak. Set the table, masayı kurmak. Do ironing, ütü yapmak. Take the dog for a walk, köpeği yürüyüşe çıkarmak. Mop the floor, yeri paspaslamak. Make the bed, yatağı düzenlemek. Mow the lawn, çimleri biçmek. Obey the rules, kurallara uymak. Clean up the bathroom, banyoyu temizlemek. Hang out the washing, çamaşırları asmak. Dust the furniture, mobilya tozu almak. Sweep the leaves, yaprakları süpürmek. Do the laundry, çamaşırları yıkamak. Dry the dishes, çamaşırları kurutmak. Feed the pet, evcil hayvan beslemek. Pay the bills, fatura ödemek. Arrive on time, zamanında ulaşmak. Be respectful, saygılı olmak.
Be silent, sessiz olmak. Responsibility ya da in charge of, sorumluluk ya da sorumluluğunda olmak. Return books, kitapları iade etmek. Tidy up, toplamak. Task, duty, vazife, görev. Slippers, terlik. Dirty, kirli. Shelf, raf. Complain, şikayet etmek. Tidy, neat, düzenli. Untidy, dağınık. Obligation, zorunluluk. Trash, garbage, rubbish, çöp. Housework, ev işi. Share, paylaşmak. Take care, dikkat etmek, özen göstermek. Şimdi ise 8. ünitemizle alakalı olan Expressing Obligation'dan bahsedeceğiz. Yani zorunlulukları ifade etmek nasıl yapılır, bunlardan konuşacağız. Burada karşımıza çıkan iki kavram, hatta üç kavram var. Have to, has to, must. Aynı zamanda must'ın olumsuz olan mustn't'tan da bahsedeceğiz. Bu yapılar zorunlulukları ifade etmek için kullanılır. Yapıların içerisinde have to, has to, must yapılarını kullanırız. İsterseniz önce have to ve has to'dan bir başlayalım. Have to ve has to da zorunluluk ve gereklilik bildirir. Ama buradaki zorunluluk başkalarının verdiği kararlardan da kaynaklanır. Yani zorunluluk dış etmenlerden dolayıdır diyebiliriz. Şimdi ise yapılarından bahsedelim. Have to'nun pozitif formuna bakalım, yani olumlu haline. Have to ve has to'nun kullanımı öznelere göre değişiklik göstermektedir. Zaten asıl büyük sıkıntı da buradadır. O yüzden buraya bir dikkat etmemiz gerekiyor. I, you, we, they özneleriyle have to'yu kullanırız ve daha sonra fiilin birinci halini yazarız. Diğer öznelerimizden birazdan bahsedeceğiz. Ama burada have to'nun sadece I, you, we, they özneleriyle kullanıldığını bilelim. I, you, we, they'den sonra have to gelir ve fiilin birinci hali yazılır. Örnekleri inceleyelim. You have to obey the school rules and arrive on time. Sen okul kurallarına uymak ve okula zamanında gelmek zorundasın. Yani dış etmenlerin verdiği bir kural doğrultusunda hareket etmek zorundasın. O yüzden biz az önce de söylemiştik. Zorunluluk başkalarının verdiği kararlardan kaynaklanıyor. Yani dış etmenlerden kaynaklanıyor. We have to be silent in the library. Biz kütüphanede sessiz olmak zorundayız. Çünkü böyle bir karar verilmiş ve karar dış etmenlerden kaynaklanmış. Şimdi ise has to'nun olumlu haline bakalım. Has to'nun pozitif hali he, she, it özneleriyle kullanılmasıyla oluyor. Yani I, you, we, they özneleriyle have to'yu ve fiilin birinci halini, He, she, it özneleriyle has to'yu ve fiilin birinci halini kullanıyoruz. Örneklere bakalım. She has to go to the work. O işe gitmek zorunda. Yine dış etmenlerden kaynaklanan bir durum söz konusu. He has to wear a school uniform. O okul formasını giymek zorunda. Yine gördüğünüz gibi dış etmenlerden kaynaklı ve öznelerimiz she ve he bu arada. I, you, we, they have, he, she, it de has to'yu kullanıyoruz diyebiliriz. Şimdi ise olumsuz hallerinden bahsedelim. Have to'yu olumsuz yapmak istersek başına don't getiriyoruz. Yani don't have to, yapmak zorunda değilsin anlamı katıyor ve yine fiilin birinci hali geliyor. I, you, we, they öznelerinden sonra nasıl have to'yu kullanıyorsak olumsuz halinde de I, you, we, they öznelerinden sonra don't have to'yu kullanacağız ve fiilin birinci halini yazacağız. Örneklerden bahsedelim. You don't have to get up early tomorrow. Yarın erken kalkmak zorunda değilsin. I don't have to clean up the room. Odayı temizlemek zorunda değilim. Gördüğünüz gibi olumsuz yaparken başına don't getirdik. Şimdi ise has to'nun olumsuz haline bakalım. Negatif halinde he, she, it'te normalde has to kullanıyorduk ama burada doesn't have to kullanmamız gerekiyor. Çünkü biz zaten s takısı eklememiz gereken biz bunu does'a ekledik. Don't have to yerine doesn't have to yapacağız. Has'i de have'e çevireceğiz. Sakın buna doesn't has to demeyin. Çünkü zaten does'a s takısı gelmiş. Has'e tekrardan gelmesine gerek yok. Bu şekilde aklınıza kalabilir. Yani don't has to diye bir şey yok. Has to sadece olumlu cümlelerde kullanılıyor. Soru cümlelerinde ve olumsuz cümlelerinde de yine have to'ya dönüyor diyebiliriz. He, she, it'ten sonra doesn't have to artı fiilin birinci halini kullanırız. Örnekleri inceleyelim. She doesn't have to get up early. O erken kalkmak zorunda değil. Gördüğünüz gibi doesn't have to olmuş. Doesn't has to olmamış. Çünkü öyle bir kullanım geçerli değil. He doesn't have to clean up the kitchen. O mutfağı temizlemek zorunda değil. Gördüğünüz gibi yine he öznesinden sonra doesn't have to olmuş. Doesn't has to olmamış. Çünkü tekrar ediyorum, böyle bir kural geçerli değil. Şimdi ise have to'nun soru cümlesindeki kullanımına bakalım. Nasıl biz have to'da don't have to yaptıysak, yani yardımcı fiilimiz do'ysa olumsuzluk ekini attığımız zaman geriye do kalıyor çünkü don't'tan, değil mi? Do'yu başa alacağız. Do'dan sonra zaten genelde bu soru cümlelerinin yapısı bu şekildedir. Yardımcı fiilimiz başa gelir. Do başta, I, you, we, they öznelerim var ve sonunda yine have to artı fiilin birinci hali gelecek. Yani ben olumsuzluk ekini atıp do'yu başa alacağım, özneyle yer değiştireceğim. Örnekleri inceleyelim. Do you have to wear a uniform? Üniforma giymek zorunda mısın?
Do we have to mop the floor? Yerleri silmek zorunda mıyız? Gibi ifade edebiliriz. Dediğim gibi soru cümlesinde do'yu başa alıyoruz. I, you, we, they öznelerinden sonra da yine fiilin birinci halini yazıyoruz. Şimdi ise has to'nun soru haline bakalım. Has to'da doesn't kullanıyorduk olumsuz halinde. Bu sefer not'ı atacağız ve does'ı başa getireceğiz. Does artı he, she, it öznelerimden herhangi birisi ve yine have to gelecek fiilin birinci haliyle. Yani tekrar ediyorum. Does varsa has gider. Does artı he, she, it öznelerinden birisi, sonrasında have to ve fiilin birinci hali kullanılır diyebiliriz. Örnekleri inceleyelim. Does she have to vacuum the carpet every day? O her gün halıyı süpürmek zorunda mı? Does your father have to mow the lawn this afternoon? Baban öğleden sonra çimleri biçmek zorunda mı? Şimdi ise have to ve has to kullanımını anladıysak must ve mustn't'tan bahsedeceğim. Daha önceki ünitelerde de konuşmuştuk. Must bu yapının, yani bir kişinin bir işi yapmasına ilişkin kendi döngüsünü ifade ediyor ve zorunluluk bildiriyor. Ama must'taki zorunluluk have to'nun aksine içten geliyor. Have to ve has to'da nasıldı? Dıştan gelen, dış kararlardan kaynaklanan bir durum söz konusuyken must'ta ise içten gelen bir zorunluluk vardı. Mustn't ise bir işin yapılmasının yasak olduğu durumlarda kullanılır. Must'ın olumsuzudur diyebiliriz. Şimdi pozitif haline bir bakalım. I, you, we, they, he, she, it özneleriyle must'ı olduğu gibi kullanıp daha sonrasında fiilin birinci halini yazarım. Herhangi bir öznede bir değişiklik söz konusu değildir. You must throw your rubbish. Çöplerini atmalısın. She must go to the school. Okula gitmeli. We must wake up early tomorrow because we have to go to the school. Biz yarın erken kalkmalıyız çünkü okula gitmek zorundayız. Gördüğünüz gibi erken kalkma eylemi must, yani içten gelen bir şey olduğu için yine okula gitmeliyiz derken dış etmenlerden kaynaklı değil ya da çöpünü atmalısın derken içten gelen bir zorunluluk bildirir diyebiliriz. Şimdi negatif haline bakacağız. Zaten must'ın negatifi mustn't'tır. Mustn't'tan sonra yine fiilin birinci hali kullanılır. Uzun hali must not'tır. I, you, we, they, he, she, it öznelerinden sonra mustn't ve fiilin birinci halini kullanırız. Mustn't'ta dikkat edilmesi gereken nokta mustn't yasak anlamına gelmektedir. She mustn't speak in the library. Kütüphanede konuşmamalısın. Çünkü yasak. You mustn't smoke. Sigara içmemelisin. Gördüğünüz gibi yasak anlamında kullanabiliriz. Şimdi ise sorumluluklarımızdan bahsederken neler kullanırız onlardan bahsedeceğiz. Sorumluluklarımızdan bahsederken be responsible for ya da be in charge of kullanırız. Be responsible for bir şeyden ya da bir şeyden sorumlu olmaktır. Bir şeyden sorumlu olmak kalıbı be responsible for'dur. Be in charge of ise yine sorumlu olmak anlamına gelir. Bu yapılardan sonra not olarak bunu ekliyorum. Bir isim gelebileceği gibi bir fiil de gelebilir. Eğer her zamanki kuralımızda fiil gelirse fiilimiz ing takısı alır diyebiliriz. Örnekleri inceleyelim. I'm responsible for all the chores at home. Evdeki tüm işlerden ben sorumluyum.
Burada gördüğünüz gibi noun geldiği için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. İkinci örneğimizde you are responsible for making the bed. Yatağı düzeltmekten sorumlusun. Gördüğünüz gibi responsible'dan sonra make fiili gelmiş, yani make the bed kalıbı gelmiş ve make'e ing takısı eklenmiş. Diğer örneğe bakalım. He is in charge of taking out the garbage. O çöpleri atmaktan sorumlu. Gördüğünüz gibi take out the garbage fiili gelmiş, kalıbı gelmiş daha doğrusu ve take'e ing takısı eklenmiş. Bugün de 8. ünitemizi bitirdik. 8. ünitemizin adı Chores'du. Genelde bu ünitenin kelimeleri diğer ünitenin kelimelerine göre daha fazla kelimeden oluşuyor ve bu yüzden öğrenciler öğrenmekte zorlanıyorlar. Ama buradaki en önemli nokta kelimeleri bildikten sonra diğer kavramları da bilmek, yani have to'yu, has to'yu, must'ı, mustn't'ı bilmek, be in charge of, be responsible for'u bilmek. Onun dışında zaten ünitemizde çok zorlayacak da bir durum yok. Sadece kelimelerde zorlanabiliriz. Kelimeleri de yazarak ya da herhangi bir şekilde çalışarak aklınızda tutabilirsiniz. Bugünlük de ünitemizin burada sonuna geldik. Bugün Chores ünitesinden bahsettik. Ev işleri demekti. Evde yapılan işlerden konuştuk. Daha sonra obligation'ları ifade etmek, yani zorunlulukları ifade etmekten bahsettik. Have to ve has to bunlardan biriydi. Zorunluluk ve gereklilik bildiriyordu. Ve must'tan farkı da dış etmenlerden kaynaklanmasıydı. Must'ta içten gelen bir zorunluluk söz konusuydu. Olumlu hal, olumsuz hal soru halinden bahsettik. Daha sonra mustn't'tan bahsettik. Must melimalı anlamındayken mustn't da zorunluluk olarak yasak anlamındaydı. Yani yasak ifade ediyordu. Ve son olarak da be responsible ve be in charge of'tan bahsedip dersimizi noktaladık. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarımıza yazabilirsiniz. Bugün de dediğim gibi 8. ünitemizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde 9. üniteyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sınava kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum.